Bugün kripto para piyasasını genel olarak sizlerle biraz değerlendireceğiz arkadaşlar. Beklentilerimizden varsa çeşitli korkularımızdan vesaire bunlardan biraz bahsedeceğiz. Bitcoin bugün 60.000 dolara tekrar ulaştı. 60.050, 60.100 dolar civarından işlem gördü ve şu an an itibariyle 57.850 dolar civarından işlem görüyor arkadaşlar. Bunu yine belirtmiş olalım. Ethereum'da biraz kırmızı bir durum var. %1,5'luk bir düşüş var arkadaşlar. Ethereum'un genel olarak şu an dominansında da çok küçük bir düşüş var. Onu da yine belirtelim. Bitcoin dominansında ise 61,5 seviyelerinde birazcık çok az da olsa yükseliş var arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğine yine baktığımızda Bitcoin şu an bizim için önemli olan 57.800 desteğinde arkadaşlar. Kırabilirse fiyatımız aşağı yönlü bir önceki videolarda konuşmuş olduğumuz 55.000 psikolojik sınırı arkadaşlar. Yine bunu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda genel olarak piyasada ve piyasanın gidişatıyla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar Amerika'daki bu teşvik paketleri dağıtılıyor. Teşvik paketlerinde vatandaşlara dağıtılan bu 1400'er dolarlardan %10'u Bitcoin'e ya da yani kripto para piyasasına giriş yapacağı şeklinde anketler var arkadaşlar. Şimdi bu bir beklenti oluşturuyor piyasada genel itibariyle. Artık para girişi olmasa bile ki parantez açayım, illaki belli oranlarda piyasaya, kripto para piyasasına ve özellikle Bitcoin'e para girişi olacak arkadaşlar. Bu bir kaçınılmaz. Sadece bu kripto paraları değil, Amerika'daki hisselere, çeşitli ülkelerdeki borsalara, çeşitli dövizlere dönecek arkadaşlar bu paralar. Bunu yine belirtmiş olalım. Altın olur, gümüş olur. Bunlara da yine birer miktar girecektir. Tabii nereye ne kadar geçecek bu paralar? Yani nerelere ne kadar, hangi oranda yatırılacak? Bunu şu an için bilmemiz imkansız. Yani Bitcoin'e mi geçecek, yoksa Amerika'daki borsadaki hisselere mi geçecek, altına mı geçecek? Şimdi bunlarla ilgili kesinlikle şuraya geçecek şeklinde yorum yapmak zor. Bunu süreç olarak yaşayacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Ama şu bir gerçek, bu paralar belli oranlarda çeşitli finansal enstrümanlara aktarılacak. Yani bu altın olur, gümüş olur, kripto paralar olur, Bitcoin özellikle Bitcoin tekelinde bunlar olur. Kesinlikle belli miktarlarda para girişi, sıcak para girişi olacak. Bu genel itibariyle bizim piyasamız için olumlu bir durum. Ve bu yardımlar 2021 sonuna kadar da peyderpey devam edecek. Yani belli zaman aralıklarıyla ödemeler gerçekleşecek. Dolayısıyla 2021 için piyasa 2020'ye göre çok çok daha büyük ihtimalle olumlu havada seyredecek. Tabii bu şu an için görünen durum arkadaşlar. Peki olumsuz tablolar nasıl olur? Ülkeler nezdinde olumsuz haberler gelmesiyle, özellikle kripto para piyasalarıyla, borsalarla ilgili vesaire çeşitli olumsuz haberlerin gelmesiyle bu havalar tabii değişebilir. Ama şu an için genel anlamda özellikle altının da yatırımcısını mutlu etmediği şu son aylarda ve virüsün özellikle sebep olduğu bu ekonomik sıkıntılarda Bitcoin'in hareketleri yukarı yönlü olması yatırımcıyı buraya çekiyor, cezbediyor arkadaşlar. Bunu açık ve net bir şekilde ifade edebiliriz. Burada 2021'in ben çok çeşitli senaryolar olduğunu düşünüyorum. Çok aşırı farklı şeyler yaşayabiliriz. Çok hiç beklemediğimiz seviyelere gidebiliriz. Ya da belli bir seviyede doygunluğa ulaşıp artık ya yatay seyredebiliriz ya da düşüş yaşayabiliriz belli bir zaman diliminde. Bunlar olabilir. Düzeltmeler vesaire bunlar yine yaşanacaktır. Yaşanması zaten doğaldır, olması gerekir. Bunu da yine belirtelim. Bunun dışında Bitcoin'de dominans meselemiz var. Bitcoin dominansında yine ekranda grafiğe baktığımızda genel itibariyle biraz önceki aylarda bir yükseliş sonrasında bir düşüş yaşandı. Aralık ayında yükselen dominans Ocak ayında düştü arkadaşlar. Yani bunu yine belirtelim. Yine grafikten de bakalım. Yanlış bir şey söylemeyelim. Burada yine ekranda görüldüğü gibi şurada Aralık ayında yükselen dominansımız Ocak ayında düştü arkadaşlar. Özellikle Şubat ve Mart'ta biraz yatay seyrediyor diyebiliriz arkadaşlar. Yine bunu belirtiyoruz. Şimdi burada önemli olan şu çizdiğimiz bizim destek ve direnç seviyeleri tam bir teknik analiz mantığıyla çalışmaz dominans konusunda, bunu belirtelim. Ama yakın bir şekilde çalışabilir. İnsanlar çünkü grafiklerine bakıyor dominansın. Dolayısıyla beklenti oluşuyor genel olarak piyasada ve bu beklenti doğrultusunda da hareket ediliyor. Şimdi burada 61.95 diyor. Yaklaşık 62 yüzde olarak dominansımız Bitcoin'de. Şimdi bu sarı aralıkta arkadaşlar ne yapacak Bitcoin? Burası bizim için önemli bir durum. Şimdi burada hareketini yapıp yukarı yönlü mü kıracak Bu bir senaryo. Şimdi burada yukarı yönlü hareketini kırması demek Bitcoin dominansının %62,5-63'ün üstüne çıkması demek ki burada seyreden dominans bizim altcoin'lerde çok ciddi bir ezilmelere, çok ciddi düşüşlere sebep olur. Onu belirtelim arkadaşlar. Şimdi burada çok tam bir ortada hareket ediyor. Onun için düşüş ve yükselişle ilgili şu an için önümüzdeki günler için bir şey söylemek zor. Bir senaryoda tabii ki aşağı yönlü hareket etmesi. Orada da mesele şu ki bizim 60,5 yaklaşık 61 seviyesini kırılmasıyla ilgili. Burasının kırıldıktan sonra arkadaşlar fiyatı yani dominansın 60'ın altına inmesi 59-58 şeklinde düşmesi altcoin'lerde çok hızlı bir rally'e sebep olur ve fiyatlarda yine Aralık Ocak'ta özellikle de Ocak'ta gördüğümüz o hızlı yükselişler yine hızlı bir şekilde yaşanır arkadaşlar. Bunu da yine net bir şekilde ifade edebiliriz. Yine burada ekranda baktığımız gibi Ethereum fiyatımız şu an itibariyle 1790 civarından işlem görüyor arkadaşlar. Ethereum dominansına baktığımızda ise %11,80 civarında küçük bir düşüş var. Çok da düşüş sayılabilecek bir durum değil. Yatay seyrediyor bugün Ethereum genel itibariyle. Yine çeşitli altcoin'lerde düşüş, çeşitli altcoin'lerde de yine yükseliş ağırlıklı. %50, %50 desek çok da aşırı abartmış olmayız arkadaşlar. İşte DOT yükselirken BNB'de küçük bir düşüş. Tabii DOT'ta da küçük bir yükseliş. Öyle afaki uçurumlar yok altcoin'lerde de. Bazı altcoin'ler çeşitli sebeplerden dolayı çok fazla kar ya da zarar ettirebiliyorlar. Onlara da tabii dikkat etmekte fayda var. Bunun yanında Bitcoin'in RSI'larına yine biraz bakalım. 4 saatlik RSI'de Bitcoin 52 veriyor bize. Bir günlük grafikte RSI'mizde 60 veriyor arkadaşlar. Yine haftalığa baktığımız RSI'miz 70'in üzerinde arkadaşlar. Yine 73 civarında bizim RSI'miz var. 4 saatlik grafikte yine şöyle genel olarak bakabiliriz. Burada fiyatın biz destek ve direnç seviyelerini önceki videolarımızda da çok bahsettik. Burada 54.700 destek, daha sonra 52.300, 52.400, daha sonrasında ise hem psikolojik hem teknik sınır olan 50.000 desteğimiz var. Fiyatın aşağıya doğru hareket etmesi, son gelen bu Teşvik paketi haberleriyle fiyatımız yukarı yönlü gitti. Biz burada arkadaşlar şunu belirtelim ki short pozisyonlarında çok fazla adette Bitcoin patladı. Dolayısıyla piyasa genel bir düşüş beklentisi vardı ama Bitcoin yine bir fake atarak yukarı yönlü 60 bin dolar seviyelerine çıktı. Şimdi burada bu Bitcoin'de tekrar aşağı yönlü bir düzeltme gelmeyeceği anlamına kesinlikle gelmiyor. Bizim düzeltmelerimiz ama yumuşak ama sert 50 bin dolar, 45 bin dolarlara kadar olması muhtemeldir. Bu benim şahsi düşüncem ve fikrimdir. Kesinlikle bu videoda anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da yine altını çizerek belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar fiyatta geri çekilmeler muhtemel dedik. Ama şu önemli ki Bitcoin bugün %10 düşüş yaşadığında altcoin'lerde biz bunu bazılarında özellikle %15-20, bazılarında %25-30 şeklinde hissediyoruz. Ortalama olarak bakacak olursak Bitcoin %10 düşüşünde altcoin'lerde %20'lik bir düşüş bekliyoruz ve zaten bu gerçekleşiyor. Aynı şekilde yukarı yönlü pozitif bir piyasada ise dominansın yatay seyrettiği zamanlarda Bitcoin %5, %10 verirken altcoin'ler %20, %30, %40 veriyor arkadaşlar. Bunu da yine belirtmiş olalım. Genel olarak uzun vadede 2021 yazı ya da 2021 yılı sonu itibariyle Bitcoin gözünü benim şahsi düşüncemdir 100 bin dolara dikmiş durumda arkadaşlar. Bugün özellikle çeşitli Citibank gibi çeşitli bankalardan gelen raporlar doğrultusunda Bitcoin'de 318 bin dolarlık çeşitli hedefleri bugün dünyada haber olarak servis ettiler arkadaşlar. Şimdi bu durum ne demek? 318 bin kesinlikle fiyatı yukarıya yönlü çekilmesiyle ilgili bir beklenti, bir haber servisi şeklinde, yani piyasayı yukarıya çekme yönlü bir haber olabilir. Yani bu beklentimiz dilin kemiği yok. 300 bin de diyebilirsiniz, 500 bin de diyebilirsiniz. Hatta 1 milyon dolar diyenler de var. Ama burada önemli olan bunun genel olarak kitlelere yayılması, bu beklentilerin yüz binlerce ve milyonlarca insanda oluşması. Dolayısıyla insanlar da bugün özellikle Bitcoin'de 50 binin de kırılması ve şu an 60 binin tekrar tekrar test edilmesiyle insanlar da büyük rakamlar olarak özellikle ilk etapta 100 bin dolar hedefi oluştu arkadaşlar. Yani bu 100 bin dolar hedefi tamamıyla psikolojik oluşan bir şey. Teknik bir analiz sonucu oluşan bir durum değil arkadaşlar. Yani teknik analiz yaptık.
Bitcoin'in gelmesi gereken seviye işte 120 bin dolardır ya da 100 bin, 150 bin dolara gidiyoruz. İşte teknik analiz bize bunu söylüyor şeklinde herhangi bir veri elimizde yok. Bunu yine belirtmiş olalım. Çünkü hiçbir zaman test edilmemiş bir seviye. Dolayısıyla teknik analiz bize bunu işte herhangi bir şekilde bizi 150 bin dolara yönlendirmiyor. Tabii ki yükselen bir trenddeyiz. Tabii ki genel itibariyle pozitif bir piyasadayız. Çok olumlu haberler var. Kurumsal yatırımcılar çok fazla şu an içeride. 2020 yılında çok fazla kurumsal yatırımcılar girdi. Çok büyük rakamlarla Bitcoin'e özellikle yatırım yaptılar. Dolayısıyla bu kadar çok kurumsal yatırımcının olduğu bir piyasanın da aşağı yönlü şu an için hareket etmesi kesinlikle olası değil. Düzeltmeler yaşaması olası. Burada düzeltme çok farklı bir şey ya da ayı piyasası dediğimiz düşüş piyasası çok farklı bir şey. Yani bu hemen şurada 5000 dolar Bitcoin fiyatı düştüğü zaman işte biz ayı piyasasına geçtik şeklinde yorumlanmamalı. Bu yeni giren piyasaya arkadaşlarımızın paniğinden kaynaklanıyor. Bitcoin'de tek günde, tek 2-3 saatlik sürelerde 5000 dolarlık düşüşler, hatta 10.000 dolarlık düşüşler çok normal arkadaşlar. Özellikle fiyatın bu kadar şişmesi, bu kadar yükselmesi sonucunda geri çekilmeler yaşanması 7-8 bin dolarlar. Bu 7-8 bin dolarlık geri çekilmeler çok çok normal. Kripto para piyasasında %10'luk, %15'lik düşüşler çok olası, çok muhtemel ve yıllardır da çok sık olan şeyler arkadaşlar. Bunu yine belirtmiş olalım. Genel itibariyle 2017 ile kıyaslayacağımız zaman özellikle Bitcoin özelinde ve genel olarak kripto para piyasasında çok fazla yatırımcı var. Hangi yatırımcılar? Kurumsallar arkadaşlar. Kurumsallar özellikle 2020 yılında ve 2021'de çok fazla aktif rol alıyorlar. 2017'de bireysel yatırımcının hızıyla 20 bin dolar seviyesine gelen Bitcoin bugün kurumsal yatırımcıların girmesi ve çeşitli olumlu gidişat sonucunda 60 bin doları test etti ve geçti. Sonuç itibariyle 100 bin dolar bu psikolojik sınırı olan, psikolojik hedef olan 100 bin dolara gözünü dikmiş durumda. Virüsün şu an için dünyadan, ülkemizde ve dünyada hayatımızdan kısa vadede çıkmayacağı artık kesin. Sonuç itibariyle virüsün de hayatımızda olması, insanların evde olması, insanların özellikle finansal enstrümanları online bir şekilde alıp satmaya yönelmesi. Yani virüsten önce Türkiye'de kripto para piyasasında atıyorum 1 milyon insan varsa özellikle son bir yıldır piyasaya Bitcoin'in popülerliği yükselişiyle birlikte ve insanların eve kapanışıyla birlikte bu sayı belki 2 milyon, belki 3 milyon oldu. Yani katladı, yani arttı. Dolayısıyla yeni sıcak paralar girdi. Yani az ya da çok. Özellikle Amerika'daki teşvik paketleriyle Bitcoin'e 40 bin dolar civarında bir sıcak para girişi bekleniyor.
Bu 40 bin dolar 30 bin olur, 20 bin diyorum pardon milyar, 20 milyar dolar olur, 30 milyar dolar olur ya da 10 milyar dolar olur. Bunu şu an için net bir şey söylememiz imkansız ama kesinlikle az ya da çok sıcak para girişi olacağı için bu da bize fiyat olarak, fiyatlama olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Kesinlik yok. Ne kadar sıcak para gireceğini şu an için bilemeyiz. Bunu önümüzdeki haftalarda ve aylarda yaşayarak öğreneceğiz diyelim. Genel itibariyle kripto para piyasamızda 1.8 trilyon dolarlık bir piyasa değerimiz var. 24 saatlik hacmimiz 135 milyar dolar. Bitcoin dominansımız %61,5-62 seviyelerinde. Ethereum dominansımız da %11,5, yaklaşık %12 seviyelerinde Ethereum'un dominansı. Bitcoin'in tek başına piyasa değeri 1.1 trilyon dolar arkadaşlar. Bunu da burada belirtmiş olalım. Genel itibariyle Bitcoin düşüş beklentisini kırdı. Yani tersine hareketle yükselişe geçti. Bu demek değil ki buradan sonraki hedefimiz 66 bin dolar hemen oraya gidecek şeklinde yorumlanmamalı. Tekrar bir düşüş, bir düzeltme yaşayabilir. Çünkü önemli olan burada bizim yine teknik olarak sınırımız 61.800 dolar. Burayı kırıp kırmamız son derece önemli. Aşağıda da 57.800 doları kırıp kırmaması çok önemli. Bu destek ve direnç seviyelerinde bundan önceki videolarda da çok çok değindik. Şu çizmiş olduğumuz kanallar arasında destek ve dirençler arasında, özellikle de şu yatay sarı çizgiler arasında Bitcoin hareketine devam ediyor. Bu bizim çizdiğimiz yükselen bir piyasa. Onu da yine belirtmiş olalım. Burada da yine yükselen bir piyasayı zaten çok net bir şekilde görüyoruz. Burada küçük düşmelerde yapacağımız hareket ya da düşüş beklentilerinde stop loss kullanmayı alışkanlık haline getirmeliyiz. Özellikle altcoin piyasasında hızlı yükseliş ve hızlı düşüşler oluyor. Dolayısıyla bunlardan çok büyük oranda zarar etmememiz ve etkilenmememiz açısından çeşitli seviyelerde risk iştahımıza göre çeşitli seviyelerde stop loss'ları kullanmakta fayda var arkadaşlar. Bunu da yine belirtelim. Genel olarak toplayacak olursak 100 bin dolarlık bir hedef bugün dünyada var arkadaşlar. Çünkü çok daha fazlası dinlenmeye başladı. Bankalar işte anketler yaptığını, araştırmalar yaptığını, çeşitli raporlar oluşturarak bunu ortaya koymaya başladı. Teşvik paketi burada devreye girdi. Teşvik paketi dağıtılacak. Bitcoin'e girecek sıcak para var.
Genel gidişatımız olumlu. Visa Bitcoin ile ödeme yapma ile ilgili çalışma yaptığını duyurdu. Kripto paralarla ilgili, özellikle Bitcoin ile ilgili Visa kredi kartlarıyla nasıl dijital paralarla ödeme yapabiliriz, bununla ilgili çalıştığını dünyaya ilan etti. Çok çeşitli haberler var. Bu haberler Bitcoin'in aşağı yönlü değil, yukarı yönlü hareket etmesi için sebep oluyor şu an için. Büyük ihtimalle ben önümüzdeki aylarda PayPal'dan da yine bir haber bekliyorum. Bunu yine açık ve net bir şekilde belirteyim. PayPal çünkü kripto paralarla, özellikle Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralarla ödeme sistemine entegre edeceğini bize duyurmuştu 2020 sonunda. Büyük ihtimalle bununla ilgili çeşitli teknik bize bilgiler verebilir PayPal. Özellikle de entegre ettim şekline değil de ya da çalışmaların olduğunu yine duyurabilir. Bu da piyasayı yine domine eder. Yani piyasayı yine yukarı yönlü hareket ettirir arkadaşlar. Olur da biz entegre ediyoruz, Bitcoin ile ödeme yapabileceksiniz PayPal'da derse o zaman Bitcoin'i kimse ama kimse tutamaz. Onu da yine belirtmiş olalım. İşte o zamanlar belki o hayal olarak gördüğümüz 100.000 dolarları bile kırıp aşıp gidebiliriz. Bu videoda belirttiğimiz bu rakamlar, bu seviyeler bir alış ya da satış tavsiyesi değildir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Bunu yine belirteyim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu ve buna benzer konuları konuştuğumuz yine Kripto Ekonomi Telegram grubumuzu da açıklama kısmındaki linkten hepinizi davet ediyoruz arkadaşlar. Bu videonun da yine sonuna geldik. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Hoşça kalın.